Ne yapıyoruz Duru Deniz bugün?
Aa, <laughs> başladığını fark etmedim. Ee, şey, quilling. Ya yapıştın mı? Ya ne olur yapış.
Yapıştı.
Hayır, yapışmadı.
Yani quilling ne demek ki?
Bilmem.
Kağıt kıvırma sanatı, değil mi?
Hı hı. Nasıl yapılıyordu anne?
Şimdi bunu buraya takıyoruz. Bunun için özel bir çubuğumuz var. Elinizle de yapabilirsiniz. Sonra da bunu böyle döndürüp döndürüyoruz.
Tamam tamam anladım, hatırladım.
Ve sonra biz bir kalp çizdik.
Şöyle. Şöyle.
Onun içine yapıştırdık bunları.
Aynı şuna benzer olacak ama onun kadar iyi yapamayabiliriz.
Evet. Evet, biz kendi sanatımızı yapacağız.
Kağıt kıvırma sanatımızı, yani quilling'imizi. İnşallah quilling'in anlamını anlamışsınızdır. Bir daha söylemek istemiyorum.